Merhabalar, ben Kerem Örsan. Venüs Akademi'nin düzenlediği masaj kursumuza hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere masaj tekniklerinden ve masajın faydalarından bahsedeceğim. İlk olarak bahsetmek istediğim teknik efloraj tekniği. Efloraj, sıvazlama anlamına gelmektedir. Eflorajı biz iki şekilde yapıyoruz. Uzunlamasına ve yanlamasına. Longitudinal efloraj yani uzunlamasına efloraj yaparken duruşumuz çok önemlidir. Bir ayağımız ileriye bakacak, bir ayağımız da yan tarafa bakacak. Ve bunu yaparken her zaman vücut ağırlığımızı kullanmamız gerekiyor. Çünkü bir masör olarak kaslarımızı fazla kullanmak bir süre sonra bu kaslarda tembelliğe ve kitlenmelere neden olabilir. Bu yüzden duruş kaslarımızı korumak için çok önemlidir. Efloraj bizim en çok yaptığımız teknik. Bir diğer tekniğimiz ise friksiyon. Friksiyon dairesel baskılar anlamına gelmektedir. Dairesel baskılarımızı yaparken vertebre ve diğer kemiklere de baskı yapmadığımızdan emin olmalıyız. Petrisaj ise yoğurma anlamına geliyor. Kasları yoğurmak kişiye büyük bir rahatlık verecektir. Petrisajı yaptığımızda derinin üzerinde bir hiperemi de meydana gelebilir. Hiperemi bir kızarıklık şeklinde oluşacaktır. Bu kaslara yeterince kan depolandığını, kan gittiğini göstermektedir. Kan giden kaslar oksijene de bolca sahip olmuş olacaklardır. Bunun dışındaki bir diğer tekniğimiz presyon. Presyon baskı anlamına geliyor. Baskılarımızı her zaman vücut ağırlığımızla birlikte yapıyoruz. Hiçbir zaman kaslarımızı kullanmamaya çalışıyoruz. Presyonlar ise kayıcı ve sabit presyonlar olarak ikiye ayrılmaktadır. Bunun dışında perküsyon hareketlerimiz var. Perküsyon hareketleri yani vurma hareketleri birkaç çeşite ayrılıyor. İlk olarak klakman, klakman hareketinden bahsedelim. Klakman düz şekilde ellerimizi tutarak kasların üzerine vurma şeklidir. Bunun dışında haşman hareketimiz var. Haşman hareketi ise elimizde bir elma varmış gibi hafif parmaklarımızı kırarak yapılır ve şu şekilde derinin üzerine vurarak gerçekleştirilir. Bunun dışında tapotman hareketimiz var. Tapotman için ise elimizde bir yumurta varmış gibi şu şekilde tutarak kaslar üzerinde vurma işlemi yapılır. Özellikle sırt bölgesinde yapılan güzel bir tapotman akciğerlerinde tonusunu arttıracaktır. Bir diğer hareketimiz ise vibrasyon. Vibrasyon da yine ikiye ayrılıyor. Kayıcı vibrasyonlar ve sabit vibrasyonlar.
Kayıcı vibrasyonlar genelde titreterek ellerimizi kaydırma şeklinde oluyor. Sabit vibrasyonlar ise sırtın üzerine elimizi koyup sadece titretiyoruz. Bunlar genellikle masajın sonuna doğru biriken o hiperemiyi dağıtmak amacıyla kullanılabilir. Biz masajlarımızı her zaman periferden anafere doğru yapıyoruz. Yani kan dolaşımına göre en uzak noktadan başlamamız gerekiyor. Bu da sağ ayak oluyor. Sağ ayaktan başladıktan sonra sırta geçiyoruz ve kişiyi ters döndürüp ayak, üst bacak ve karın, kollar, yüz şeklinde masajımızı bitiriyoruz. Masajlar genellikle kırk beş dakika ile altmış dakika arasında oluyorlar. Bunun üzerinde yapılan masajlar kişinin kan dolaşımını fazla yoracağı için tavsiye edilmemektedir. Bunun dışında masörün uyması gereken bir kural vardır. Bu kuralı ise üç T kuralı diyoruz. Bir masör tanı, teşhis ve tedavi uygulayamaz. Bunu her zaman aklımızda bulundurmamız gerekiyor. Fakat ne yapabilir? Gelin hep beraber bakalım. Masaj yaparak vücuttaki dokuların, organların düzenli olarak çalışmasını sağlamak. Bunu yapabiliriz. Bunun dışında kasları güçlendirmek. Kaslarda iki yapı oluşabilir. Atrofi ve tension. Tension dediğimiz kaslardaki gerginliklerdir. Atrofi ise kasların gerektiğinden daha fazla esnek olmasıdır. Yani ligamentlere burada çok dikkatli olmalıyız. Özellikle bağ dokuya masaj yaparken kası çok fazla incitmemeye özen göstermeliyiz. Bunun dışında vücutta biriken toksin ve yorgunluk maddelerinin atılımı sağlamak çok önemlidir. Özellikle yapılan lenf drenaj masajlarında bunun faydalarını çok çok daha iyi görebiliriz. Kan dolaşımını hızlandırmak gene çok önemlidir. Bunun dışında eklemlerin hareketlerini arttırmak, masajda yapılan rotasyon hareketleri eklemlerin doğal çalışmasına ve rotasyonuna geri dönmesine neden olabilir. Bunu yapmak da masajın görevlerinden biridir. Bunun dışında kaslara ve dokulara daha çok oksijen iletmek. Dediğimiz gibi kan dolaşımını arttırdığımızda oksijen miktarını da kaslardaki yoğunluğunu arttırmış oluyoruz. Doğal yaşlanma sürecini yavaşlatmak ve derinin elastikiyetini korumak ve ayrıca yaşlanmayı geciktirmek. Bunlar masajda en önemli şeylerden biridir. Günümüzde insanlar evet kas problemlerine yönelik masajlara çok önem veriyorlar ama kırışıklıklarına da öne-, önem veriyorlar. Özellikle göz etrafındaki kırışıklıklar, alın çevresindeki kırışıklıklar ve özellikle derinin sarkması gibi problemlerde masajın çok etkili olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca selülit masajları da günümüzde yaygın olarak yapılmaktadır.
Bir diğeri ise psikolojik rahatlama sağlamak. Psikolojik rahatlama derken masajın psikolojik etkilerinden bahsediyoruz. Bir kişinin diğer kişiye kaslarına dokunması ve onları rahatlatması kişiye bir güven duygusu verecektir. Özellikle mesleğini çok iyi bilen, mesleği konusunda kendine olan özgüveni çok yüksek olan masörler kişilerin psikolojik olarak rahatlamalarını da sağlayacaktır. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca size göstermek istediğim birkaç şey daha var. Omurgamız bizim üç bölümden oluşmaktadır. Servikal, trokal ve lombar bölge. Servikal bölgede yedi tane omurgamız var. Trokal bölgede ise on iki tane ve bel bölgesinde, yani lombar bölgede ise beş tane omurgamız var. Bunları bilmemiz bizim için çok önemlidir. Çünkü genellikle insanların bel bölgesinde ve servikal bölgelerde problemleri olacaktır. Eğer bel fıtığı gibi bir şey, disk hernisi gibi bir şey duyarsanız bu bölgelerden mümkün olduğunca uzak olmamız gerekiyor. Evet, fıtıklı bölgenin çevresindeki kaslar rahatlatılabilir ama hiçbir zaman buralara presyon uygulanmamalıdır. Buraya kadar bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.